Sultanların içinde eşsiz sultanım.
Seni de satın aldılar değil mi? Herkes gibi sen de onlara teslim oldun. Yazık. Sen de mi bana ihanet edeceksin?
Haşa, sümme haşa. Ölürüm de ihanet etmem size. Lakin ben de bir emir kuluyum. Nasıl karşı gelirim? Validemiz bizzat konuştu bizimle. Bundan böyle gözüm üzerinizde dedi.
Tamam kes. Ne demeye geldin söyle.
Az önce çok önemli bir havadis aldım. İbrahim Paşa Hazretleri arz odasında düşüp bayılmış. Hali pek iyi değilmiş.
Nasıl idi? Ne olmuş ki?
Fazla bir malumatım yok. Lakin öğrenir öğrenmez
Nerede şimdi? Hasta odaya mı aldılar?
sarayına götürüldü dediler. Hünkârımız bizzat eşlik etmiş.
Güzel. Söyle. Hemen arabamı hazırlasınlar.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım! Sultanım!
Sonra Nigar, sonra acelem var.
Sultanım! Duydum ki Hatice Sultan'ın sarayına gidiyormuşsunuz. İzin verin de ben de geleyim. Paşamız hastaymış.
İbrahim Paşa'na koşuyorsun demek. Bu yüzden mi ağladın sen?
Ne olur beni de alın. Belki bir yararım dokunur.
Ne yapabilirsin ki? Hekim misin sen?
Hiç değilse bebekle alakadar olurum. Malum Hatice Sultanımız da iyi değildir şimdi.
İyi, iyi, sen de gel. Paşa.
İbrahim, ben sana dedim. Döktüğün kan elbet bir gün seni de boğacak dedim. İşte o gün bugün. Öleceksin İbrahim. Kan kokusunu alıyor musun? Hmm. Ciğerin kan dolacak. Yavaş yavaş. Nefesin kesilecek.
Hürrem?
Öleceksin İbrahim. Buraya kadarmış, bitti.
Hürrem Sultan.
Nerede kaldınız çabuk?
Siz çekilin. Maazallah bulaşıcı olabilir.
Bir şey olmaz.
Ne kadar zamandır böyle?
Seferden döndüğünden beri halsiz paşamız.
Orada bir şey kaptı belli ki.
İlk önce ateşi çıktı. Sonra geçti. Tam iyileşti derken yığılıvermiş.
Ne yapacaksınız ona?
Hiç merak etmeyin. Elimden geleni yapacağım. Siz çıkın.
Sultanım, hadi biz çıkalım.
Hekim çağrıldı mı?
Haber verdik hünkârım, hemen alıp gelecekler.
Prensesim. Kendine geliyor.
Buradayım.
Kim yaptı paşa bunu size?
Nedir o? Ne yapıyorsun sen? Sana diyorum. Ne verdin ona?
Sultanım paşa zehirlenmiş.
Ne? Zehirlenmiş mi? Hayır. Öyle olsa bizim hekimler söylerdi.
İyi bilirim bu illeti. Çok gördüm. Lakin merak etmeyin. Bu toprak şifalıdır.
Nasıl şifalı?
Midilli Adası'ndan getirdiler bana. Zaten yalnız orada bulunur. Her ne varsa içinde her türlü zehri söküp atar.
Paşa kurtulacak mı?
Dua edelim ki geç kalmadık. Yoksa fayda etmez.
Paşam. Kimsin sen? Paşam benim. Hünkârım sizi görmem için gönderdi.
Yasef. Yasef. Ne oldu bana?
Zehirlenmişsiniz paşam.
Zehir.
Tanrı korudu sizi. Ben ne gerekiyor yaptı. Kurtulacak. Herkes sizi merak etti. Ben gidip haber vereyim.
Hayır. Kimse bilmeyecek.
Paşam.
Zehir yok. Anladın mı? Sakın kimse bilmeyecek.
Paşam, siz uyanmadan önce Hürrem Sultan geldiler. Kendileri sordu, ben söyledim.
Neden haber yok hala?
Yasef Efendi odasında sultanım. Henüz çıkmadılar.
Sultanım müsterih olun. Yasef Efendi çok kıymetli bir hekimdir. Ne yapar ne eder iyileştirir.
İbrahim nasıl? Ne olur iyi deyin bana.
Tanrı'ya şükredelim ki iyi, kurtulacak.
Çok şükür.
Nedir bu hastalık? Paşamız nasıl düştü pençesine?
Bulaşıcı bir hastalık değil. Ciğerlerini üşütmüş kötü. O yüzden.
İbrahim.
Sultan.
Sultan. Sultanım.
Yorma kendini. O kadar çok dua ettim ki. Allah'ım seni bana, oğlumuza bağışladı.
Ben kolay ölmem. Senin duaların, gözyaşların korur kollar beni.
İbrahim, doğru mu duyduklarım? Hatice'm nerede, o nasıl?
İyi değil Valide Sultanım odasındalar.
Başınız sağ olsun paşam. Allah sabır versin. Ben de çok üzüldüm duyunca. Başın sağ olsun.
Sen kal.
Neden?
Beni zehirlediğini biliyorum.
Paşa, aklın yerinde değil. Ne zehirlemesi?
Bana oyun oynama Hürrem Hatun. Yasef Efendi sana zehirlendiğimi söylemiş. Sen kimseye söylemedin. Sustun. Neden?
Ciğerlerini üşütmüş dedi. Ben o yüzden.
Yanıma gelip öleceksin İbrahim diyen kimdi peki? Hatırlıyorum seni.
Hayal görmüşsün sen.
Asıl hayal gören sensin Hürrem Hatun. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun? Hı? Beceremedin. Bak karşında duruyorum işte, buradayım.
Delirmişsin sen. Ne dediğini bilmiyorsun.
Beni öldürmeyi kafana koydun belli.
Lakin evladımdan ne istedin? Neden aldın onun canını? Onun günahı neydi?
Orada dur paşa. Fırsatını bulsam seni gözümü kırpmadan yok ederim doğru. Ama oğluna nasıl kıyarım? Hı? Asla. Evlatlarımın üzerine yemin ederim ben yapmadım. Unuttun mu? Doğduğu gün hayatını ben kurtardım. Ben.
Benimle gel.
Nereye?
Artık soru sormak yok. Ne diyorsam onu yap. İçeri gel.
Neden geldik buraya? Eğer bana zarar verirsen...
Demek fırsatını bulursan benden kurtulacaksın, öyle mi? Ben o fırsatı her gün yanımda taşıyorum zaten. Ben istediğim an senden kurtulabilirim.
Nedir o?
Nigar Kalfa'ya günlerdir arattığın ölüm fermanı. Leo'nun günlüğü. Zavallı aşığın aranızda olup biteni elleriyle yazmış her gün. Bunu hünkârıma verirsen başına neler geleceğini biliyorsun değil mi?
Ne malum senin hazırlatmadığın?
Şahidim var, ispat ederim.
Ne duruyorsun o zaman? Git ver. Sen de benimle yanarsın. Senin de sonun olur. Ne paşalığın kalır, ne damatlığın.
Eğer icap ederse Hürrem Hatun ben her şeyden vazgeçerim.
Sen ki iktidarın en kuvvetli paşası. Devleti, orduları sen yönetiyorsun. Şanın, şerefin, para, sarayın var. Heykeller bile dikiyorsun. Süleyman da Hatice de seni çok seviyor. Bütün bunları kaybetmeye göze alabilir misin? Hiç sanmıyorum.
Sultanların en yüce gönüllüsü. Ne muazzam bir elbise. Bir yere mi gidiyorsunuz sultanım?
Bahçeye inip biraz dolaşacağım. Yoksa valide bunu da mı yasakladı?
Vallahi ben de şaştım bu işe sultanım. Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal.
Niye geldin onu söyle.
Emriniz üzerine Yakup Efendi'yi buldum. Mermer Köşk'te sizi bekliyor sultanım.
İyi. Gel benimle. Yakup Efendi. O deftere her ne yaptıysan işe yaramadı. O zalim yaşıyor. Ölmedi.
Zamanla tesir edecektir. Bekleyin.
Tesir etti zaten. Yataklara düştü. Neredeyse ölüyordu. Ama kurtardılar onu. Sanki hiçbir şey olmamış gibi dirildi yine.
Nasıl söküp attılar o zehri? Ne verdiler ona?
Bir hekim var. Burada değil, Yahudi, o kurtardı. Bizim hekimlerin hiç bilmediği bir ilaç hazırlamış. Her derdin devası şifalı bir toprakmış.
Eyvahlar olsun.
Arzu ederseniz daha kuvvetli bir zehir hazırlayabilirim. Anında tesir eden bir zehir.
Hayır, zehir yok. Ben sana ne dedim? Hiç kimse nasıl öldüğünü anlamayacak dedim.
O zalimi öldürmenin başka bir yolu var elbet. Çaresini bulur, yarım bıraktığımız işi tamamlarız.
Şimdi değil Yakup Efendi. Sonra vakit gelince seni bulacağım. Lakin yine başarısız olursan önce senin canını alırım.
Sultanım, Valide Sultan geliyor.
Hürrem, senin ne işin var burada?
Ben
Söylesene, ne yapıyorsun tek başına?
biraz dolaşıp hava almak istedim. Malum terasımda yok. Ben de buraya geldim.
Boş boş dolaşacağına git çocuklarınla alakadar ol.
Ben evlatlarımla yeterince meşgulüm validem. Biraz da siz alakadar olun. Şefkatinizi esirgemeyin onlardan. Yoksa sadece Mustafa'yı sevdiğinizi düşünüp üzülecekler.